Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayva tatlısı yapacağım. Gerekli malzemelerim 4 adet ayva, yeterince şeker, 1 bardak su, 4 adet de karanfil kullandım ben. Bir de ayvalarımızın kararmaması için böyle bir tas suyumuz var. İçerisine de bir limon suyunu sıktım ben. Ayvalarımızı soyduktan sonra kararmaması için bu suyumuzun içine atacağız. Şimdi hızlıca ayvamızı soyuyoruz. Ben herhangi bir gıda boyası kullanmayacağım. Sizin de bildiğiniz gibi ayvanın çekirdeğini de tenceremize attığımızda hem renk verecek hem de jöle kıvamını elde etmiş olacağız. Tabi isterseniz siz gıda boyası, vişne suyu ya da nar kullanabilirsiniz. Ama tarifimi gördükten sonra hiçbirine gerek olmadığını göreceksiniz. Ayvamızı şu şekilde ortadan ikiye bölüyoruz. Ortasını elimizi kesmeden dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz. Daha rahat soyduğunuzu düşünüyorsanız soyacak yardımıyla da soyabilirsiniz. Ortasını temizlerken elinizi kesmemeye dikkat edin. Sert olduğu için biraz zorlanıyoruz. Suyumuzun içine atıyoruz. Hızlıca diğerini de ortasını temizleyeyim.
Hızlıca ikinci ayvamı soyuyorum. Ayva tercihinizde ekmek ayvası olması hani tercih sebebi olsun. Hem büyük olması hem de sulu olması sebebiyle tercih sebebimiz. Çünkü ayvalarımız piştiğinde küçülecekler. Şu orta kısmını kaşıkla falan çıkaranlar da oluyor ama ben zorlandığım için bıçak tercih ettim. Özellikle orta kısmını çıkarırken elimizi kesmemeye dikkat edelim. Soyma işlemi bittikten sonra çekirdeklerini ben tek tek temizleyeceğim zaten. Şimdilik içinde bırakıyorum.
Ben diğer iki ayvamı daha soyup hazırlayacağım. Göstermeye devam edeceğim. Ayvalarımı soydum, hazırladım. Tavamın içine yerleştireceğim. Dik durması için de altından çok az kesiyorum. Şeker miktarını sizin şeker damak tadınıza bırakıyorum. Ben normalde her bir ayva için 2 yemek kaşığı şeker kullanacağım. Hatta şu an 1,5 kullanacağım. Bayağı dolu dolu kullandım. 1,5. Toplamda 12 yemek kaşığı kullanmış olacağım. Dediğim gibi siz daha şekerli seviyorsanız daha fazla kullanabilirsiniz. Ben 4 tane karanfil kullanacağım. İsterseniz hiç kullanmayabilirsiniz ya da daha fazla kullanabilirsiniz. Çubuk tarçın genelde yakıştığını düşünüyoruz ama ben bunu kullanmayacağım. Karanfilin aromasının yeterli olduğunu düşünüyorum. Çıkardığım ayva çekirdeklerimi de tencereme serpiştiriyorum. Bir su bardağı suyum var.
Bu şekilde çok da üzerindeki şekerleri almadan. Şu an bu şekilde hazır. Önce yüksek ateşte 10 dakika kadar, daha sonra da kısık ateşte 20 dakika kadar pişireceğiz. Toplamda 30 dakika. Ama ayvanızın pişme durumuna göre bu süre uzayabilir. Ben kendi pişirme süremi de size söyleyeceğim. Şu an yüksek ateşte ocağımın altını yaktım. Ağzını kapatıyorum. 10 dakika kadar bu şekilde pişecek. Ayva tatlılarımız hazır. Ben kaymakla ve cevizle servis ettim. Siz istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.